Son dakika. Kurtlar Vadisi'nde Kibritçi Cevat karakterini canlandıran ünlü oyuncu Şekip Taşpınar hayatını kaybetti. Kurtlar Vadisi dizisinde Cevat Akarsu rolüyle tanınan usta oyuncu Şekip Taşpınar hayatını kaybetti. Acı haberi menajeri Temmuz Karikatula duyurdu. Televizyon dünyasının sevilen dizilerinden Kurtlar Vadisi'nde canlandırdığı Cevat Akarsu karakteriyle hafızalara kazanan usta oyuncu Şekip Taşpınar'dan acı haber geldi. Taşpınar sabah saatlerinde yaşamını yitirdi. Üzücü haberi oyuncunun uzun yıllardır menajerliğini üstlenen Temmuz Karikatul sosyal medya hesabından duyurdu. Paylaşımında duygusal ifadelere yer veren Karikatul şu sözlerle vedasını paylaştı. Değerli oyuncu Şekip Taşpınar'ı bu sabah kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyorum. Yıllar boyunca pek çok şeyi paylaştık. Huzur içinde uyu ağabey, mekanın cennet olsun dedi. Usta oyuncu Şekip Taşpınar kimdir? Şekip Taşpınar 10 Şubat 1969 tarihinde Ankara'da doğdu. Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı'ndan mezun oldu. 1988 yılında tiyatroya Ankara Halk Oyuncuları Tiyatrosu'na başladı. 1990-1994 yılları arasında Ankara Devlet Konservatuvarı'nda öğrenim gördü. 1995'ten 1998 yılına kadar Ankara Devlet Tiyatrosu'nda görev yaptı. 1999 yılında Adana Devlet Tiyatrosu'na tayin oldu. 2000-2003 yılları arasında Çukurova Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda oyunculuk, diksiyon, fonetik dersleri vermiştir. 1988 yılından itibaren TRT ve diğer kanallarda seslendirme yaptı. 2009 yılında Kurtlar Vadisi Pusu dizisini canlandırdığı Cevat Akarsu karakteriyle tanınmıştır. Sinema ve oyun çalışmaları devam etmektedir. Ancak usta oyuncu bugün hayatını kaybetti. Kurtlar Vadisi dizisinde Cevat Akarsu rolüyle tanınan usta oyuncu Şekip Taşpınar hayatını kaybetti. Usta oyuncu son paylaşımını da 9 Mayıs'ta yapmıştı. Şekip Taşpınar sosyal medya hesabındaki son paylaşımını 9 Mayıs'ta yapmış. Kendi fotoğraflarının altına o artık emekli, sanatçılıktan değil tabii ki önünde binlerce kez eğiliyorum devlet tiyatrosu notunu düşmüştü. Usta oyuncu maalesef hayatını kaybetti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.